İnsanı diğer canlılardan ayıran şey nedir? Alet kullanmak mı? Düşünmek mi? Belki de cevap daha basittir. Bir yemeği sadece karın doyurmak için değil, bir kimlik beyanı, bir aidiyet yemini ve hatta bir savaş ilanı olarak görebilme yeteneğidir. Ve bizim coğrafyamızda hiçbir yemek bu savaşı kahvaltı masasında mütevazi bir tavada verilen menemenden daha iyi anlatamaz. Selamlar, ben Cihan. Oyuncu Gezgin'de yeni bir dilemmaya hoş geldiniz. Tartışmanın bir tarafında soğancılar var. Onlar için bu sadece bir malzeme seçimi değil, bir kökene saygı duruşudur. Onlara göre soğan, yemeğe lezzetini veren o temel karamelizasyon işleminin, yani mutfaktaki simyanın ilk adımıdır. Soğan yemeğe bir derinlik, bir arka plan, bir geçmiş katar. Tıpkı iyi bir hikaye gibi. Ana karakterler olan domatesi parlatır ama asla rol çalmaz. Bu taraf için soğansız menemen temeli atılmamış bir bina gibidir. Güzel görünebilir ama bir ruhu, bir karakteri eksiktir. Onlar için bu usta işi sabırla pişen gerçek menemendir. Madalyonun diğer yüzünde ise soğansızlar durur. Onlar için bu saflık manifestosudur. Onlara göre menemenin başrolü tartışmasız bir şekilde domatestir. İyi bir yaz domatesinin o taze, o tatlı, o hafif ekşi tadını soğanın baskın aromasıyla gölgelemek başrol oyuncusunun sözünü kesmek gibidir. Bu taraf için menemen hızlı, pratik ve malzemenin en saf halini yücelten bir yemektir. Karmaşaya değil, netliğe, uzun aralıklara değil, anın lezzetine odaklanırlar. Soğanı bu mükemmel denkleme sonradan eklenmiş gereksiz bir detay olarak görürler. Peki neden bu kadar basit bir konu bizi bu kadar keskin bir şekilde ayırabiliyor? Çünkü menemen sadece menemen değildir. O annemizin yaptığı, çocukluğumuzun geçtiği evin bir hatırasıdır. Büyüdüğümüz coğrafyanın bir damgasıdır. Belki de bir taraf yemeğin o ağır başlı ve geleneksel tadında kendini bulurken diğer taraf daha modern, daha hızlı ve daha net tatlarda kendi hayat ritmini görüyor. Bu tartışma aslında benim doğrum, benim geçmişim, benim zevkim daha geçerli demenin lezzetli bir yolu. Bu yüzden bu kadar eğlenceli ve bu yüzden asla bitmeyecek. Soğanlı mı, soğansız mı? Sanırım bu dilemmanın doğru bir cevabı yok. Çünkü kazanan ne soğan ne de domates. Kazanan bir pazar sabahı aynı masa etrafında toplanıp menemenden ne anlarsın diyerek birbirine takılan, bu basit yemek üzerinden bile ortak bir tutkuyu, bir muhabbeti paylaşabilen bizleriz. Menemeni asıl lezzetli kılan şey içindeki malzemeden çok etrafındaki o tatlı gürültüdür. Mutfaktaki bu hararetli ama tatlıya bağlanan tartışmayı burada bırakırken aklınıza çok daha zor, çok daha vicdani bir ikilemin tohumlarını ekmek istiyorum. Şimdi apartmanınızın kapısından sokağa çıkalım, orada bizi bekleyen bir çift göze bakalım ve kendimize soralım. Sokaklarımızı paylaştığımız can dostlarımızın, yani sahipsiz hayvanların refahı insan konforuyla çatıştığında hangisi ağır basmalı? Onları korumak insan olarak en temel görevimiz mi, yoksa kendi güvenliğimiz her şeyden önce mi gelir? Bu merhamet ve mantık arasındaki o keskin çizginin ta kendisi. Bu zorlu sorunun cevaplarını yorumlarda merakla bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.